Beşir Derneği Elazığ temsilcileri otuz iki kişilik ekiple birlikte gönüllü olarak AFAD'dan arama kurtarma ve ilk yardımla ilgili eğitim aldı. Eğitimler sonunda tatbikat yapıldı. Türkiye genelinde AFAD'ın düzenlediği Afete Hazır Türkiye eğitimleri devam ediyor. Bu kapsamda Elazığ'ın Sivrice ilçesinde Beşir Derneği Elazığ temsilcileri otuz iki kişilik ekiple birlikte gönüllü olarak arama kurtarma ile ilgili eğitim aldı. beş gün süren eğitimlerde teorik ve pratik eğitim verildi. Tatbikat kontrollü ve başarılı bir şekilde sona ererken AFAD İl Müdürü Osman Pıhtılı, afetler dünyanın bir gerçeği diyerek her zaman hazır olunması gerektiğini dile getirdi.
Bugün Sivrice ilçemizdeki bizim tatbikat alanımızda eğitimi alan e, gönüllülerimizle, Beşiri Derneği gönüllülerimizle hafif arama kurtarma eğitimi verdik. E, Rabbim afetleri vermesin, yaşatmasın. Ancak e, afetler dünyanın bir gerçeği. Bizim her zaman kurumlar ve gönüllülerle birlikte hazır olmamız gerekiyor.
Pıhtılı tatbikat hakkında bilgi verdi.
E, senaryoya göre altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve yıkılan binalar oldu e, ihbarı üzerine bölgeye AFAD ekiplerimiz ve Beşiri Derneği'nin arama kurtarma e, gönüllüleriyle birlikte intikal ettiler. Enkaz altında kalan iki yaralı vatandaşımız ekiplerimizle birlikte Beşiri Derneği'nin e, gönüllüleriyle birlikte e, sağ kurtarılaraktan, yaralı kurtarılaraktan yüz on iki ekiplerine teslim edildi.
Beşir Derneği Elazığ temsilcisi Burhanettin Aslan, Genel Müdürlük bünyesinde profesyonel bir ekip kurduklarını, gerekli eğitimin ve malzemelerin alındığını ifade etti.
Biz de inşallah e, genel müdürlük bünyesinde tabii ki bizim profesyonel bir ekibimiz kuruldu. Araç ve gerekler alındı. AFAD e, il bünyesinde her il kendi başına e, bir şekilde AFAD'ın yanında olmak ve onun haricinde yani biz istemiyoruz inşallah. Cenab-ı Hak Hazretleri e, semavi arizi afetlerden bütün insanlığı muhafaza eylesin.